Merhaba çocuklar, yeniden birlikteyiz. Bugün güneşli çok güzel bir gün. Hava oldukça sıcak. O yüzden ben de böyle enerji doluyum. Ee, artık ses olaylarını bugün bitirelim istiyorum. Ee, iki ses olayını birden vereceğim ama merak etmeyin. Çok basit ve kısa. Ee, şöyle hazırsanız başlayalım. Sıkı bir ders olacak. Şöyle e, defterlerinizi, kalemlerinizi hazır ettiniz. Ve e, şöyle rahatça oturdunuz, beni dinliyorsunuz. Bir taraftan da yazacaksınız tabii, asla unutmayın onu. E, ilk konumun adı ünlü türemesi. Çocuklar, biz ünsüz türemesini işlemiştik geçen hafta. Şimdi bu hafta ünlü türemesini işleyeceğiz. O kadar basit ki ünlü türemesi. Şimdi bizim bir cik ekimiz var çocuklar. Bu cik ekine biz buna küçültme eki diyoruz. Ama sözcüğe farklı anlamlar katabiliyor. İşte bazen acıma anlamı katar, bazen sevgi anlamı katar, bazen küçültme anlamı katar. Ee, bu e, cik eki bir sözcüğe eklendiği zaman orada bir ünlü türemesi meydana gelebiliyor. Ee, genelde burada karşımıza çıkar. Şimdi mesela örnek verecek olursam mesela dar sözcüğünü. Dar sözcüğünü alıyorum ve cik ekini getireceğim. Darcık. A, evet ama olmadı bakın. Ne olacak şimdi? Daracık. Dara. Evet, orada bir A sesi türedi gördüğünüz gibi. E, dolayısıyla ünlü de olduğu için bu da ünlü türemesi diyoruz. Bu kadar basit. Sadece burada mı olur? Bu cik ekinin eklendiği e, sözcüklerde mi olur? Ya hayır. E, bazı pekiştirilmiş sözcüklerde de bu e, karşımıza çıkabiliyor. Mesela yapayalnız derken yap yalnız. İkisi bir araya gelince <clears throat> orada yapayalnız çocuklar, orada da yine A türemiş oluyor. Çok basit. Şimdi öncesinde hazır ettiğim notumu hemen çıkartıyorum. Orada örneklerimiz var, tanımımız var. Siz oradan bakıp zaten yazacaksınız. Bu kadar basitti. Hemen şöyle hazırlıyorum. Evet. Mutlaka yazıyorsunuz çocuklar. Ben söylesem de söylemesem de bazen unutabiliyorum ama siz bunları defterinize mutlaka yazacaksınız. Türemenin anlamını ben geçen hafta size söylemiştim. Türemek ne demekti? Artmak, çoğalmak, değil mi? Üremek, türemek, bunların hepsi aşağı yukarı aynı anlama geliyor. Evet, e, geçen hafta ünlü türemesi, ünsüz türemesini anlatmıştık. Bu hafta da ünlü türemesini anlatıyoruz. Yine burada da bir ses artacak, çoğalacak. Neymiş? İşte bazı sözcüklere küçültme eki cik. Evet, bunu çocuklar unutmayın. Getirildiğinde ortaya yeni bir ünlünün çıkmasına ünlü türemesi denir. Evet, örneğin mesela bir sözcüğü çocuklar. Bir sözcüğüne bakın cik ekini getireceğim. Artı demişim. Getiriyorum ve biricik oluyor. Biricik diyemiyorum. Ah benim biricik arkadaşım, biricik oğlum derken mesela bakın. Evet, türeme oldu. Azıcık, azıcık. Bakın ı türedi. Darcık, bunu örnek vermiştim. Daracık ve gençcik, gencecik derken.
Evet, not yazdım buraya. Bazı pekiştirilmiş sözcüklerde de ünlü türemesi meydana gelebilir. Sap sağlam çocuklar, bakın. Artıyı koymuşum buraya, ikisi bir araya gelince hop sapasağlam, gördüğünüz gibi hemen bir türeme oldu. Yapayalnız, yapayalnız, güpgündüz, güpegündüz. Adamın evini soymuşlar derken ser serpe, sere serpe, çepçevre, çepeçevre sarmışlar derken. Bakın çocuklar, son derece basitti. Evet, şimdi e, <clears throat> siz bunları yazarken ben diğer notlarımı hazırlayacağım. Biraz sonra görüşeceğiz. Evet çocuklar, işte ben böyle buradayım bıraktığınız gibi. E, ikinci notumu hazırladım. E, ikinci notum, evet, ikinci konum ünsüz düşmesi. Diğer bir adı ünsüz aşınması. Evet, karşınıza çıkarsa bunun aynı şey olduğunu bilin. Şimdi çocuklar aslında o kadar basit ki bu e, nerede karşımıza çıkıyor? K ünsüzüyle biten sözcüklerde karşımıza çıkıyor en çok. Yani her zaman orada mı? Hayır, ama en çok K ünsüzüyle biten sözcüklerde karşımıza çıkıyor. K ünsüzüyle biten bir sözcük. Mesela küçük sözcüğü aklıma geldi. Küçük. Tamam mı? Şimdi buna cik ekini getireceğim. E, cük ekini. Yani e, sözcük bir önceki şeye göre değişiyor ya. Evet. E, küçücük. Küçükcük diyemiyorum artık. Küçücük diyorum. Gördünüz mü? Oradaki K düştü. Hani genelde e, bu K ünsüzüne dikkat edin çocuklar. E, bu, bu sözcüklerde daha çok karşımıza çıkıyor ama her zaman böyle mi? Hayır, farklı durumlarda da karşımıza çıkabilir. Şimdi siz zaten beşinci sınıf olduğunuz için size en basit halini verdim. Hani lisede falan böyle e, büyüyünce daha e, detaylı, daha farklı örneklerde göreceksiniz. Evet, e, tanımım ne? Türkçe'de e, K ünsüzüyle biten bazı kelimeler e, cik ekini aldığında sözcüğün sonundaki K düşer, bu ses olayına ünsüz. Yani ünsüz demek aynı zamanda sessiz demek diye çocuklar. Hani harflerimiz sesli ve sessiz olmak üzere ayrılıyordu. Evet, e, ünsüz düşmesi denir. Şimdi çok basit. Şimdi örneklerimi hemen buraya sıraladım. Ee, söylediğim gibi mesela kelimem ufak. Evet, neyle bitmiş? K ile bitmiş. Tıpkı burada söylediği gibi. Şimdi ekimi de getiriyorum. Cık ekini getirdim. Dolayısıyla ne oldu çocuklar? Ufacık. Ne? K düştü. Yok artık burada. Gördünüz mü? Burada bir K olması gerekirdi ama yok. Minikcik. Şimdi evet, kelimem minik. Cik eki gelecek. Şimdi bakın artı demişim. Ee, gelecek. Minikcik demeyeceğim artık. Minicik diyeceğim. Yine bu sıcak da karşımıza çıkıyor. Sıcacık. Bugün hava sıcacık. Aa, sıca, bu ev sıcacık bir ev dediğinizde mesela küçük sözcüğünü örnek vermiştim. Küçücük. Bakın burada görüyorsunuz artık o şey e, K sesleri, ünsüzleri yok artık çocuklar.
Şimdi alçak sözcüğünde de var. Alçacık, bebek, e, bebecik deriz değil mi? E, bebekcik, bakın yumuşak, yumuşak, yum, yumuşacık. Bakın yumuşacık. Biraz şey ama görünüyor galiba, yerim olmadığı için biraz e, küçük yazdım. Evet. Şimdi çocuklar buraya dikkat. Bir uyarı yazdım burada. Dedim ki bazen bu evet l, çocuklar ve msı eki bunlara e, ekleri de e, ünsüz düşmesine, ünsüz düşmesine neden olur çocuklar. Bu eklere de dikkat diyorum. Tamam mı? Şimdi biz zaten sizinle görmüştük ya hani yapım eklerini. Şimdi kelimem yüksek. Geliyorum kelimeye yüksek. Yapım ekini getiriyorum. L. Şimdi yüksek isimdi çocuklar. Yüksekmek diye bir şey yok değil mi? Benim mastar ekim vardı. Şuraya yazayım hemen. Mek. Mak. Değil mi? Mastar ekim vardı. Getiriyordum sözcüğe. Eğer anlamlıysa fiildi. Yok değilse isimdi. Şimdi getiriyorum. Yüksekmek. Ah, anlamsız. Demek ki bu isimmiş. Güzel. Ama şimdi benim burada bir ekim var. L. Evet. Yani yapım ekim şimdi anlamı değiştirecek. Yüksekten yüksel. Bakın yükselmek. Ben parantez içinde yazdım onu da. Yükselmek. Aa, güzel. Bakın anlamlı artık fiil oldu bu. Ama buradaki K bakın artık burada yok. Gördünüz mü? Yok. Yüksek derken burada bir K olacaktı. Yok artık. Küçükte de aynı şekilde küçük L ekini getiriyorum. Anlam değişiyor. Küçük isim de L, e, yapım eki geldiğinde küçülmek. Bakın mastar ekini getirdim. Anlamlı. Küçülmek ama bakın buradaki K nerede çocuklar? K ünsüzü yok. O yüzden ünsüz düşmesi burada da var. Ufak sözcüğünde de var. Ufalmak, küçülmek. E, bu küçümsemek. Ha, onu söylemiştik. E, evet bu küçümsemek. Ha, evet şurada msı eki çocuklar. Küçümsemek. Bakın aslında bu küçüktür. Hani kelimemizin kökü küçüktür bakın. Ama K yok. Ee, yamuk. Burada bir K olacak. L geldi. Yamulmak. Bakın burada K yok artık. Yamulmak. Bunu parantez içinde de verebiliriz. Fark etmiyor çocuklar bunlar. Parantez içinde de olabilir. Evet. Şimdi e, sırada ne var? Seyrek. K ile bitiyor. L geliyor. Seyrekten seyrelmek diyeceğim ama buradaki K maalesef çocuklar ünsüz düşecek gördüğünüz gibi. Yok artık. Evet. Aa, e, farklı bir örnek daha var çocuklar. Bunu da göstermek istiyorum. Ufak sözcüğüm. Şimdi bu da K ile bitmiş.
La yapım eki. Ufak. Ufakmak diye bir şey yok. Bakın bu isimdir çocuklar. Bu isim. Şimdi yapım ekini getirdim. Ufala. Hani ufak. Ufala yani mesela annenin tarhana yaptı. Ufala. Yani onu küçült. Ama ufakladır aslında o. Ufakla. Yani küçült onu iyice. Ama bakın buradaki K düşüyor. Ufala. Ufakla. Yani küçült onu. Değil mi? Ee, evet. İşte farklı sözcükler de var ama siz yani büyüdüğünüzde lisede bunları daha detaylı bir şekilde göreceksiniz. Belki de fazlasını bile verdim sizin seviyenize. Evet, güzel. Şimdi bunları defterinize bir güzel yazıyorsunuz ve farklı zamanlarda tekrar tekrar dinliyorsunuz e, bu anlatımı. E, Birçok ses olayı gördük. En önemlisi, en çok kullanılanı çocuklar benzeşme, bu çok var e, dilimizde. Birçok sözcükte karşımıza çıkıyor. E, yumuşama var, işte ünlü daralması, e, ünlü düşmesi. E, ama bu son gördüğümüz ses olayları da bazı sözcüklerde karşımıza çıkıyor. Şimdi ses olaylarını bitiriyorum. Bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. İyice pekiştireceğiz. Ben size göndereceğim bu soruları ve bu konuyu da burada kapatmış olacağız. Evet, bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.